Merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten acayip bir yağmur yağdı. Ortalığı sel götürdü. Normalde bugün Zalım, Azap, Azat hep birlikte güzel bir geziye çıkacaktık. Fakat sabah e, yani bugün hem yağmur yağması hem de sabah Azap e, yabancı bir köyden yine şu taraftan bir köpek geldi. Bu seferki başka bir köpekti. Büyük bir köpekti. Ee, onlarla Azap, e, o köpek tekti. Azap kavga etti. Azap'ın ayağı şiş. Yani köpek geldi. Yaman, Boğar, Azap tabi doğal olarak e, Yaman hemen daldı. Köpeğe dalınca birbirlerine girdiler. Bakın Azap biraz yaralandı arkadaşlar. Şimdi şu ilaçları getirdim. Antibiyotik. Azap'ın ayağına yapacağım. E, pardon, deri altı yapacağım. Ayağının iyileşmesi için. E, ayağı şişti. Yani bu durum kötü oldu. Böyle hem gezemeyiz zaten. Hem de yağmur. E, sanırım bu birkaç gün sürecek. Yaman Reis yani kısacası ortalığı karıştırdı. Azap gel bakayım, tamam dur. Dur, ayağına ne olmuş senin Azap? Azap dur oğlum, dağıtma ortalığı. Azap ne oldu ayağına? Boğarın yani o kargaşada tam fark edemedik ama büyük ihtimal e, boğarın boynundaki tort Azap'ın ayağına battı. Canı yanıyor mu oğlum? Şimdi sen iğne yapacağız sana, tamam mı? Deri altı. İki gün arayla böyle devam edeceğiz. Tamam paşam. Getir bakayım ayağını. Getir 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 getir. Bakın nasıl uzatıyor ayağını. Bakın buraya. Oo. Kesmiş. Bu batmış çok kötü. Tamam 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 tamam. Tamam paşam, tamam. Tamam oğlum. İğne yapalım, tamam mı? Diğer ayağında yok değil mi bir şey? Ya şu ayağında var, ayağı şişti hayvanın ya. Ulan Yaman, ulan Yaman. Yaman'ı bağlayacağım arkadaşlar en sonunda yani. Bağlamak da istemiyorum. Hayvan diyorum ki zaten çenesinde problemim var. Biraz da hani gezsin, şey yapmasın. O kadar da kısıtlamayalım. Köpek geldiği zaman Yaman hemen hemen dalıyor. Bir de arkasında Azap'ı mazapı görünce Boğar da geliyor. Cesaret alıyor. Dalıyor. O sırada Azat bağlıydı. Azat da olsaydı dört köpek birden yabancı gelen köpeğe e, dalacaklardı. Azat. Şimdi şunu iyice çalkalayalım.
Firmino'yu aşağıya bağlamıştık. Firmino tekrar çıktı geldi. Şu an burada bağlı. Zeyna Hanım da önünü kapatıyor. Azap'a yaklaşmasın diye. Dur oğlum dur. Azap ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur. Dur paşam benim. Dur dur dur. Coşkun Reis artık burada. Tavuklarımızı buraya koyuyoruz. Coşkun Reis de burada takılıyor. Gerçekten bakın. Gökkuşağı da çıktı. Sağlam bir yağmur yağdı arkadaşlar. Coşkun. Coşkun ne yapıyorsun? Manyak Coşkun. Psikopat Coşkun. Coşkun köydeki horozların baş belası. Bu boyuna bakmadan koca koca horozlara dalıyor. Deli misin lan sen? O kadar büyük horoza dalınır mı? Coşkun. Harbiden psikopat çıktın ha Coşkun sen. Üf, arkadaşlar şu ilacı vurayım. Şu ilacı şey yapayım Azap. Zaten Azap'ın morali bozuk. Canı yanıyor. Şimdi güzelce çalkalayalım şöyle. Evet, işlem tamam. Azap gel bakalım. Senin canın sıkılmıştır. Şimdi yürüyemezsin ama Azap dur oğlum. Dur oğlum. Dur paşam. Dur paşam. Yaman var ya Yaman. Hep bu Yaman yüzünden. Yaman hep ortalığı karıştırıyor. Ağzı açılsa kim bilir neler yapacak. Oğlum ne olmuş senin buraya ya? Hı, gel bakalım Azap. Gel evet. İlacı yaptık. Biraz yesin. Çok kötü olmuş arkadaşlar. Ayağı şişmiş. Üf. Tuvaletini yapacak. Şimdi bu antibiyotiği, şimdi benim iyi bir antibiyotiğim vardı, bitti. Şimdi yağmur da yağdı, hiçbir yere gidemeyiz. Sağ olsun. Burada bir tanıdığımızdan aldık. Lea. Beyaz Lea. Mahmut abi aradım, sordum. Bu da bir antibiyotik. Ama tabii sordum yani bu olur mu diye. Olur dedi. Bu vurduğum enjektör beş cc. Mahmut abi altı yedi santim vur dedi. beş cc'den biraz daha iyi çektim. Çünkü enjektörün o kadar payı vardı. Ortalama yani altı cc e, bu beyaz Lea'dan vurmuş olduk. E, yarın yapmayacağız. Öbür gün bir daha yapacağız.
Tekrar duracağız. Ertesi gün tekrar yapacağız. E, ayağı iyileşene kadar. Yani iki gün bir gün arayla üç kere yap, yapıp bırakabilirim. Zeyno Hanım görüyor musunuz? Azap'ın en büyük destekçisi. Ben demin Azap'ın yanına gittim. Biraz böyle sevdim, ayağını şey yaptım. Zeyno Hanım böyle hemen yanıma geldi. Durumu anlıyor galiba. Azap'ı öpüyor, beni seviyor. Azap'ı öpüyor, beni seviyor. Böyle bir durum vardı. Azap oraya gitme, gel. Azap'ımıza nazar değdi. Bu boğarın tordu. Demek ki yani biraz derin battı. Azap yaralandı arkadaşlar, ayağı. Ayağı şiş. Azoş. Yani bakışlarını ölürüm lan ben senin. Nasıl da bu masum masum bakıyor. Anlıyor, ayağında şey var. Can dayanıyor demek ki. O antibiyotik biraz iyi gelecektir ona. Üf, çok yağmur yağdı arkadaşlar. Bakın. Dağlara bakın. Bulutlara bakın nasıl gidiyor. Eyvah, o sarı köpek orada. Azap şimdi bu haliyle bile gidip diklenir. Azap gel buraya oğlum, hadi. Hadi gidelim, gel paşa. Hadi gel. Daha önce söylediğim Yaman'ın babası olabilir dediğim köpek. Sonradan da tabii öğrendik ki Yaman'ın babası falan değil. Yaman'ın babası Karabaş. Annesi sarı. O yüzden Yaman da sarı olmuş. Bu köpek de sarı soylardan. Ama Yaman kadar kangal mı değil mi o tartışılır. Ben yakından gördüm, çok şey değil ama şeyi çok iyi. Kuyruk sarması çok iyi, fiziği güzel. Ama Yaman soylarından değil. Kaplan geldi Azap'ın yanına. Şimdi şöyle bir gidelim. O köpek Azap'ı gördü bu arada. Azap'tan biraz çekinir. Kaplan. Oynaşma, Azap'ın ayağı ağrıyor. Tamam mı Kaplan? Sen de ayı gibi oldun ha Kaplan. Ne biçim oldun lan sen böyle? He? Dev gibi oldun ha. Vallahi arkadaşlar şuna bakın ya. Kaplana bak. Bir yaşını doldurdu. Koca bir şey oldu yani. Şimdi bazen yorumlarda yazılıyor gelecek gelecekte köyün paşası, ağası diye. Yani şuna bakın, çok da yakışıklı kerata. Akıllı da. Kötü de hayvanlarla boğuşuyor. Kaplan koca bir köpek oldu. Baksanıza fiziğine. Yani köpek bir yaşını daha yeni geçti.
Bir zamanlar böyle ufak arka ayaklarda bir bozulma oldu gibi. Çok hafif. Sonradan da toparladı. Gezdirdiler. Oralara girmeyin. Azap biraz üstüne basıyor. Aha şşt. Gidin lan oradan. Geldiler. Azap gel buraya oğlum. Yürü. Hadi yürü oradan. Çık. Azap gel tamam. O sabah yabancı gelen köpek şu an piyasada yok. Büyük bir ihtimal kaçtı gitti. Çünkü yani iyi bir kargaşa oldu arkadaşlar. Boğar, Azap. Yaman zaten çenesini açamıyor. Köpeğe bayağı bir şey yaptılar. Azap gitmemiz lazım gel. Bekle oğlum bekle bekle. Bekle. Azap bekle. Bekle oğlum bak zaten yerler kayıyor. Düşeceğiz şimdi bak. Hadi gidelim gel. Ayağın ağrıyor üstüne gezme gel. Hadi gel. Azap yine aynı şeyi yapma hadi oğlum. Hadi. Şöyle çek hadi gidelim gel. Hadi gel Azap gel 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 gel. Ya bizi uğraştıracağım böyle. Gelmeyeceğim mi? He? Esnemenden belli. Şikayetçi. Bu halde gezme yürü. Lan öyle bir yerde durdun ki. Kaya kaya bir hal olduk gel. Hadi yürü yürü yürü. Çekemiyorum bak Azap. Azap yürü. Hadi oğlum. Hadi paşam hadi yürü. Hiç lafımı dinlemiyorsun. Yaramaz çocuklar gibisin. Ben şöyle gidelim gelsin. Hadi gel Azap gel hadi. Hadi gel oğlum. Gel kaplan. Dur dokunma düşerim. Ya siz büyük köpekler niye böylesiniz ya hep? Gelip adama çarpıyorsunuz. Önümüzde duruyorsunuz. Bak bak. Oğlum çık önümden.
Yaman Reis orada hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam ediyor. Olan Azap oldu. Azap gel. Gel oğlum hadi. Aferin benim Azap'ıma. Gel bakayım. Kaplan çık oğlum önümden. Acayip yağmur yağdı arkadaşlar. Yani şey gibi burası. Paten pisti gibi yani, böyle kaykay yeri gibi. Haydi oğlum Azap. Bu resmen bir ayı. İki buçuk üç yaşına gelince kaplan gerçekten ayı, ayı gibi olacak yani. Göğsüne möğsüne bakın. Kafa mafa kocaman. Kuyruk, simit. Kaplanı ilk getirdiğim zamanları bilirsiniz. Biraz böyle tipsizdi. Sonradan yakışıklı oldu. Gel. Azat bağırıyor. İçeride. Azap hadi. Hadi oğlum gel. Aferin benim Azap'ım. Hadi gel. Söz dinle biraz oğlum hadi. Biliyorsun bağlanacağını. Hadi gel. Haydi. Hadi gidelim, gelin bakalım. Evet. Şuraya geçelim, devam edelim çünkü düşebilir. Azap geliyor. Hiç karizmasını da çizdirmiyor. Ağır abi ağır abi geliyor. Azat burada. Ahırı yıkacak şimdi. Azat. Azat. Coşkun. Şşt, filmini yapma. Yapma. Kaplanı gördü. Yapma hey. Filmini rahat dur. Tamam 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 tamam.
Bu arada Azat'ın acayip gür bir sesi var. Aferin benim Azap'ıma. Gel bakayım. Tamam, güzelce gezdik oğlum. Tamam mı? İlacını da yaptık. Hadi gel. Hadi gel. Lan gel deyince gel ya. Hadi. Hadi oğlum gel. Hadi paşam gel. Hadi gel bakalım. Gel. Bak ben gidince geliyor. Çağırınca gelmiyor. Aferin benim Azap'ıma. Rahat dur sen de Firmino. Yaramazlık yapma kızım. Azat Paşa. Aferin benim Azap'ıma. Gel. Gel. Ulan nasıl bir eşeksin sen ya. Hadi Azap gel. Firmino dur. Dur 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 Firmino. Firmino, Firmino, Firmino. Dur kızım. <laughs> Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun? Kıs kıs kıs. To, tu, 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 tu. Küçük küçük küçük. Hayır, Firmino onu değil. Eşek, eşek, eşek sen şerefsiz var ya. Eşek oldun iyice ha. Baban gelsin bağlayalım baban, tamam mı? Sen de yaman gibi yaramazlıklar yapma. Düzgün dur. Firmino dur kızım, tamam tamam kızım tamam. Tamam tamam, montumu mahvettin anladım tamam. Ne oldu senin kafana? He? Sen de yaman gibisin ha, hiç durmuyorsun. Bak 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 ne yapıyor bak. Bak. Kızım benim tamam tamam. Tamam. Firmino. Azap gel hadi. Yeter artık hadi. İçeri. Vallahi çekeceğim götüreceğim bu sefer yeter. Hadi. Hadi yürü. Aferin oğlum ha. Hadi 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 hadi. Hiç boşuna. Şikayetçilik yapma. Gezdin geldin. Ayağın şey orada köpekler geziyor. Bu sefer bir, birbirinize gireceksiniz. Bu halinle kavga edeceksin. Azat sen buraya kadar geliyor musun? Hı. Tamam geç yerine otur. Suyunuzu da getirelim. Yine yağmur başladı. Tamam Azap otur orada oğlum hadi. Azap'ım benim eşeğim. Uş, uş, yarın değil öbür gün bir daha yapacağız tamam mı? Tamam paşam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle durumlar. Azap Reis'e geçmiş olsun diyelim. Köpeklerimiz burada. Yaman Reis'in de bir kulaklarını çekeceğim. O eşek sıpası yüzünden Köpekler birbirine giriyor. Yani köpekler gidiyor birbirini kokluyor. Yaman birden bir atağa geçiyor. E tabi bu hayvanlar da doğal olarak birden durun yapmayın demiyor yani. Onlar da dalıyor. Yaman Reis böyle vukuat yaptı gene. Azat otur oğlum orada. Eşek gezmek mi istiyorsun? Açayım mı seni? He? Açayım mı? Heh. Burada kal. Babanla ablalarınla. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Azat'ın birkaç gün boyunca böyle devam edeceğiz şeylerine. Ee, ayağını düzelene kadar. Şöyle bir durumumuz var bu aralar. Coşkun Bey de kız arkadaşlarıyla mekana teşrif ettiler. Akşam ettin dur. Dur geçeyim dur. Bunlar da içeri geliyorlar. Yağmur tekrar başladı. Coşkun Bey. Coşkun Bey. Kok kok. Coşkun Bey. Bugün belli ki yağmurlu geçecek. Bakın dağlara bakın. Kara bulutlar gidiyor. Azat ses çıkarma oğlum. Aha Coşkun. Lan kaşla göz arasında ne çapkın adamsın var ya sen. Lan ne çapkınsın sen var ya Coşkun. İki dakika arkamızı dönmeye gelmedi. Tavukların sevgilisi Coşkun. <laughs> Eşek Coşkun. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.